Konya'nın Meram ilçesindeki Karahöyük'te yürütülen kazılarda kartal başlı insan figürlü mühür gün yüzüne çıkarıldı. 3500 yıllık mühür, dönemin inanç sistemi hakkında önemli ipuçları sunuyor. Kazı ekibi, ölen bebeklerin evlerin içine gömüldüğünü, yetişkinlerin ise yakılarak uzaklaştırıldığını tespit etti. Arkeologlar bu geleneğin o dönemin inanç sistemiyle bağlantılı olduğunu düşünüyor.
Yoğun olarak bebek iskeletleriyle karşılaştık. Az sayıda bebek iskeletinin kremasyon yani yakılarak gömüldüğünü fark ettik. Yani günlük kullanılan alanların içerisinde aynı zamanda bebek definleriyle de karşılaştık. Bebeklerin de ağırlıklı olarak doğumdan sonra birkaç ay içerisinde vefat ettiklerini tespit edebildik. Ancak neden hayatlarını kaybettiklerine dair çalışmalarımız antropologlarımız tarafından sürdürülüyor.
İstanbul Üniversitesi'nden Doçent Doktor Gonca Dardeniz Arıkan, insan bedenli tek başlı kartal mührü bu sezonun en dikkat çekici buluntusu. Dönemin inanç ve kimlik anlayışını anlamamıza yardımcı oluyor dedi.
Konya Karahöyük mühürleri yani imzalarıyla, kişilerin imzalarıyla ön plana çıkmış olan yerleşmelerden bir tanesi. Konya'yı da malumumuz çift başlı kartal simgeliyor. Bu sene çift başlı olmasa bile tek başlı bir kartal yüzü ya da torsosu kartal, vücudu insan olan bir mührümüz var.